Oriental poison.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Minecraft serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son ilk başladığımda Minecraft oynamıştım. Bu ise Egg Wars'la birlikteyiz arkadaşlar. Bundan sonra Eggwars serisine devam edeceğiz. Ee, yanımızda belki de sürpriz konuklarımız olabilir arkadaşlar. Bundan sonra bakalım, ilk olarak Roma'da oynamak istedim arkadaşlar. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Roma kısa sürdüğünden ilk olarak onu oynamak istedim. İkinci map gelirse Space'i düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bu arada set var. Şöyle kıralım. İlk başta arkadaşlar Roma'da bilerek bizim takım güçlensin diye şöyle atıp yere atacağım arkadaşlar kendimi. Ölelim hemen. Şu an atladık. Yan doğalım. Arkadaşlar uzun uzun süre oldu. İlk zaten ben başladığımda Minecraft'la başlamıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz Skywars falan. Onlar biraz sıkıcı olmuştu. Şimdi ise e, ana serverdayız. Çok oynamadığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Minecraft'te evet. E, set var arkadaşlar. Normal kit var arkadaşlar. Kitle başladığımızdan dolayı şimdi. Ya oğlum bu ne lan, bu ne? Hala bir seviye ya. Ulan yine mi ezik takıma düştük ya? Bu ne böyle? Vermiyordu arkadaş ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar biz şöyle bir bakalım. Ya ulan bir on tane şey yapacağım ya. Kazma yapacağım. Neyse şuraya gidip alayım ya. Altınla yapacağım kazmayı. Hemen gideceğim arkadaşlar. Zaman kaybetmeden başka hiçbir şey yapmam bu arada. Gördüğünüz gibi altı adet aldık. Sanırım demir kazma üç altınla oluyordu. O bizde olsa yeter. Şimdi bir demir kazma yapalım. Hemen buradan ayrılalım. Evet, food da yapalım. Yapmışken yemeği de yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen zaman kaybetmeden arkadaşlar ortaya gidiyorum ben. Orta nokta değil, direkt baskına gideceğim. Ek patlatmaya gideceğim arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi? Başarabileceğiz mi? Kimsecikler yok. Çaktırmadan gidelim. Buradan sağ taraftan gidersek daha iyi olacak. Biftek yedikten sonra altın elmamızı yiyelim. Dead Guy doksan dokuz öldü. Aman çaktırma. Hemen gideceğim oradan. Oha, adamların hepsi burada lan. At şunu, şunu at, şunu at, şunu. Oh, birincisi gitti. Steve geliyor. Steve gel. Steve, Steve. Burada oyalarsak zaten alırız. Steve.
Burada gideceğiz herhalde ya, öleceğiz. Aman atladı, vallahi atladı adam ya. Ne yapacağım lan? üçe tek şuradan vurursak iyi olacak. Şuradan atayım en iyisi ben onu. Hadi sana da güle güle. Sa- sana da hadi sana da. Ah olmadı. İki kişi gitti. Neyse bizim adamlar geldi zaten. Burada oyalamamız bile yeter arkadaşlar. Geriye yeter ki set çekmesi. Steve güle güle. Oo, iki kişi birden. Kill streak. Huu. Aman Allah'ım. Sa- sana da güle güle. Oha Joker. Joker. Ben bunu öldüremem. Ben bunu öldüremem. Öldüremem ama o beni öldürür şimdi. Ne yapayım? Ulan buradan çıkılmıyor. Nereden koydu bunu bu? Orada birbirlerini yiyor. Neyse Joker'e karışmayalım biz, o geçsin. Yol verelim, o gitsin. Adam Joker'i giymiş ya. Biz şuradan gidebilirsek çok iyi. Joker gitti zaten aşağıya. Aha bizim adam gidiyor. Vallahi gidiyor. Gidiyor. Patlat patlat patlatın patlatın. Zaten çoktan gitmişler. Neyse patladı, iyi oldu. Aman geliyor. Bizim adammış ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hasta mısın lan? bir iki üç. Ulan biri de gitti. Steve de geliyor. Steve'i aşağıya atabileceğiz mi bakalım? Aman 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 aman. Hadi güle güle. Hadi güle. Steve de gitti. Şu an on, ona dört kişi arkadaşlar. Ne yapıyor ya? Kafam mı yiyor oğlum senin? ona üç kaldı arkadaşlar. Kesin aldık zaten oyunu da. Geride adam bırakmadıklarına göre burada üç kişi var zaten. Egg'in patlama gibi bir şansı yok. Evet arkadaşlar biraz kasıyor olabilir. Ee, benim laptop şöyle bir arkaya doğru falan bakayım da gitmiş gibi yapayım. Bizim arka adamlar da aşağıda düşüyorlar ya. Şöyle bir gülücük atalım. Hadi gelsene oğlum. Gel lan. Oo güzel. Bizim adamlar bo bov getirse iyi olacak. Hemen bov yazayım da şuraya. Ha geldi bak, bizim adam geldi. Havuç ulan getire getire havuç mu getirdin ya? Bu kadar eziklik olmaz. Hala üzerinde bir şey yok. Bekliyorsun ya. Bak düşeceksin. Yukarı çıktı adam ya. Biz buradan geri gitsek iyi olacak. Bu ne yapıyor ya?
<laughs> Kendini koruma altına alıyor herhalde. Şimdi ölecek o. Neyse orada kaldı. İki kişi kaldı sayalım. Ulan düşeceğim şimdi ya. Ne yapıyorsunuz? Bu ne anasını satayım. Şöyle bir gülücük işareti daha atalım. Geriye doğru gideyim en iyisi ben ya. Ya yok ya. O öküz müsün sen? Öküz müsün? Beyinsiz. Neyse ona iki kaldık. Ya gerizekalı ya. Arkayı şey yapmış. Bilerek yapıyor. Adam hala demir set çekiyor ya. Hala set çekecek. Arkadaş sen gerizekalı mısın ya? İki kişi kalmış zaten. Neyse bu oyun bitti kesin de. Biz de yine alacağımızı alalım gidelim. Şuradan alayım ben. Ee, blok yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra bir oyun daha atalım arkadaşlar. Zaten kısa sürdü bu. Olursa Space, Space'i bekleyeceğim. Space olmazsa Magic'le oynarız. Bir kişi daha elendi. Evet tek kaldı zaten. Herhalde gitmemize bile gerek kalmadı ama. Şöyle koyalım biz. Evet o da gitti zaten. Evet arkadaşlar ikinci oyuna geçelim hemen. Bekliyorum. Acayip kasıyor burada. Sizde oluyor mu acaba ya? Benim laptop, laptop zaten ölü gibi de. Evet şu an arkadaşlar ikinci oyuna geçeceğiz. Şöyle direkt gördüğünüz gibi buradan geçeceğiz. Ee, Tree House Medieval ve Searching bir oyun searching diyor. Şöyle bakalım. Kingdom Medieval Undersea Fairy Ground. Aha Space. Aha Space geldi valla. Space. Tam istediğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi bakalım, e, isimler çok önemli arkadaşlar oyuna girerken. Yani gaming gibi isimler görürseniz girin, o takım iyi olur genelde. E, bunu sezdim ben. Steve ve Alex'e girmiyoruz zaten. Şu kız takımı falan gelmesi iyi olacak. Şu Planet Briar. Biz en iyisi kırmızıya girelim. Kırmızı kırmızı iyiye benziyor. Şöyle arkadaşlar hemen kit seçeceğim ben. Ya of ya, kız geldi. Yapma ya. Kızlar geldi mi arkadaşlar, yeniliyoruz ya. Vallahi bak. Ama bir kız takımı gördüm. Böyle direkt şey patlatıyorlardı yumurta. İyi oynayan bir takıma denk gelmiştim ama onlar Skype'da falan oynuyor sanırım. Video çekiyorlar. Hemen şurayı açıp hemen yüksel yükseltmemiz lazım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Burada elli, elli adet altını bekleyeceğim. Aman altın diyorum, demiri bekleyeceğim arkadaşlar. Burası biraz sıkıcı olabilir.
on üç, on dört. Arkadaşlar ileride ol-, olursa, e, Karton Adam'la birlikte Minecraft'ın, e, birlikte Team'li Egg Wars'a falan girmeyi düşünüyoruz. Bunu şimdiden size müjdeleyeyim. Evet, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Evet, elli oldu. Şimdi hemen ben buradan arkadaşlar, ee, hemen bir blok yapıp bir tane yemek yapalım. Şuradan tuzdan kazma yapacağım arkadaşlar. Gerisini blok yapıp hemen yumurta patlatmaya gideceğim arkadaşlar. Birkaç kişinin yumurtasını patlatsak bize yeter. Zaten iki golden apple'ımız var. Hemen şöyle gidelim. İyi, güzel. Şu an kimse ortaya bir kişi geliyor. Sarılar mı acaba? Anlayamadım. Evet. Herhalde sanırım yeter bu. kırk bir adet kırk. Şöyle götürelim de arada. Sağ sol yaptıralım. Evet, otuz beş. Bu blok tam yeter herhalde ya. Ben buraya gelirken hep şaşırıyorum arkadaşlar. yirmi beş, yirmi dört. Hadi lan hadi. Geç kaldım ya. Geç kaldık ya. Vallahi geç kaldık. Koy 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 yukarıya. dokuz, sekiz. Adamlar gelmiş bile herhalde ya. Vallahi gelmiş. Oğlum gitme lan, gitme. Gerizekalı mısın ya? Gerizekalı mısın sen? Vallahi öldün ha. Ben hemen şuradan olursa. Kaç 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 kaç. Aman kaç. Haydi. Aman aman düşmeyelim aman. Az kalsın gidiyorduk ha. Hadi. Aman aman ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Adamlar yumruklayacak lan bizi. Oha, üç kişi mi oğlum onlar? iki kişi mi anlamadım. Kaç kaç kaç. Yumruk yiyoruz ha. Kaç kaç kaç. Çok güzel çok güzel çok güzel. Vurmayın sakın. Çok güzel. Ege gidiyoruz. Hadi oğlum hadi. Granit düşürmüşler hadi. Hadi uyuyor uyuyor adam uyuyor. Hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Evet. İlk yumurtamızı patlattık. Şimdi burada ölsek de olur. Acaba atabileceğiz mi ya aşağıya onu? At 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 at. Hadi vur. Allah. Neyse oradan çıkamayacak herhalde o.
Oradan çıkamaz herhalde o ya. Neyse, yumurtayı patlattık arkadaşlar. Oradan çıkamayacak o büyük ihtimal. Arkadaşı yardım etmediği sürece öl-, ölecek. Sanırım çıktı herhalde. Öl, öl, öldü yazısı gelmedi zaten. Eliminate. Oğlum siz hala ne yapıyorsunuz ya? Gerizekalı mısınız? Bu ne biçim bir şey ya? Of. Ezik takıma düştük arkadaş. Vallahi ezik takım ya. Christian öldü diyor. Sarılar üç kişi arkadaşlar. Şimdi o bir kişi daha geliyor. Oraya gidebilirsek maviler. Mavilere gidersek çok iyi olacak. Hemen şöyle gidelim. Hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Evet, çok güzel. Yol bomboş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Haydi haydi. Geliyor geliyor. Bir yumruk yedik hadi. Çok güzel. Evet, patlattık. Patlattık. Harika oldu. <laughs> ikide iki. ikide iki. Şimdi onlar bize gelecek. Kesinlikle bize gelecek arkadaşlar. Ya sarıya gidecekler ya da kırmızı bize gelecekler arkadaşlar. Evet. Ha, evet, gördüğünüz gibi Juice Box öldü. Hala oradaymış. En sonunda öldü arkadaşlar çıkamadığı için. Arkadaşı da ya-, yardım etmemiş. Altta yazdı. Görürsünüz. Ben de son anda fark ettim. Oo! Şimdi oyun bizde işte. Hemen haydi ya. Of, hepsini blok yapmışım. Uyuyun siz daha, uyuyun. Şu an bütün takımlar patladı. Bir biz kaldık. Ulan bu gidişte biz de patlayacağız kesin ya. Hemen ka-, şunları yapalım. Bu set bize yeter ya. yirmi bir tane diyor. Yok ya, yapamayacağız herhalde. Kaç? Ya alma işte ya. Alma ya. Bir şey yaptınız yok zaten. O bir kişi daha gitti. Evet, şu an bayağı bir avantajlıyız arkadaşlar. Hemen zırhları takalım. Orta noktaya gideceğim arkadaşlar. Orta noktanın kontrolünü alırsam eğer zaten oyun bizde olacak. Tahta, e, balta var. O bize yeter sanırım. Şimdilik. Zaten Golden Apple'ımız da var. Böylelikle rahat şekilde alabiliriz oradaki adamları. Zaten onlar şu an birbirlerini yemekten. Evet, bir kişi daha elendi. Maviler iki kişi kaldı. Bu kim lan? Allah, bizim adammış ya. Ya yok artık, ortayı mı kapattınız ya? Bu kadar eziklik olmaz ya. Bu kadar eziklik olamaz. Oo, sarılı ortada. Şu Apple'ı yiyelim. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Al onu, harikasın. Kıza laf etmiştim, bir o akıllı çıktı. Harikasın ya, vallahi bak. İki kişi gerizekalı, hala gerideler. Yani sen buradasın, çok iyi oldu. Evet, sarılar kendi yerini kapatıyor. Biz burada, e, elmasları kasalım. Yay yapacağım arkadaşlar, yayla birlikte.
Evet, bir kişi daha gitti. Maviler böylelikle takımdan ayrılmış oldular arkadaşlar. Oyundan ayrılmak zorunda kaldılar. Elendiler. Bir biz maviyi mi almadık? Maviyi mi biz patlattıydık? Hangisini patlattık? Hatırlamıyorum. Maviyi patlattık, evet. Sarıyı patlatamamıştık. Şimdi yeşile git. Yeşil nerede? Bu bizim takım zaten. Yeşile bir bakalım, olmadı oraya gideceğim. Alır mıyız? Alırız herhalde ya. Golden Apple var. Golden Apple var ya. Yiyip gideceğim oraya. Alırım ben onu. Çok rahat alırım. Hadi. Oo, yay yapmış. Aman. Aman aman. Oo, harikasın. Çok iyi. Hadi bunu da alalım. Hadi onu. Hadi hadi yavrum. Hadi sana da güle güle. Sana da güle güle. Harikasın ya. Valla bak. Kıza laf ettiydim, beni utandırdı şu an ya. Yemin ediyorum. O da gitti. Ha, öldürmüş onu. Kızı öldürmüş. Bu kim bizden? Anca geliyor daha. Uyuyor. Ee, bir yay yapma vakti geldi demek ki. Bunlar burada durduğuna göre bunları oklayacağız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey kalmadı. Şimdi onlar zaten elmas kasıyor. O arada bizi de yaylamasınlar. Şimdi onlar üstüne set çekme derdinde. Hiç yay falan aklına gelmeyecektir. dörde iki arkadaşlar. Gayet iyi gittik oyunda. Harika. Hadi oğlum hadi. Hadi çabuk. Kasıyor ya. Ya bak yaptıkları yola bak. Gel de bizim Egg'i patlat diyor ya. Yemin ediyorum gel bizim Egg'i patlat diyor. Şöyle koyalım bari de. Üf. Sinir oldum ya. Allah'tan iyi oynadık yani. G-, götürdük. Şu iki tanesini de alacağım ben. on beş adet altın var. on yedi, evet, bir bow yapıyoruz. Hemen bir yay yapalım. Yayda da pek iyi değilim ama. Ama oyun yani yayı aldığında oyun bitiyor arkadaşlar. iki apple yapacağım ve gerisini de bow yapacağım. Yani ya ok yapacağım arkadaşlar. Zaten bow'umuz da hazır. Yiyecek lazım bize. Hayır lan. Yiyecek. Yiyecek, yiyecek neredesin? Et yaptık, bifteği de yaptık. Tamam, şimdi gidelim arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Arkadaşlar e, bu sıkıcı olmuş olabilir. Şöyle söyleyeyim. Belki de hani tek kişi oynayınca Minecraft'te e, şeyi çıkmıyor açıkçası. Evet, sekiz adet dokuz adet şey oldu. Buradan çıkan oklar bize yetecektir zaten. Eğer on hala üzerinde hiçbir şey yok ya. Yok arkadaş ya. Bir, bir o kız var, bir de biz oynuyoruz yani. Başka birisi yok şu an. Kıza laf etmiştim. Helali var yani o da. Ha, o da geliştirecek orayı. Bravo sana. Hadi devam et bakalım orada. Ne yapacaksın? Şunu alalım, bununla gidelim.
Tahta balta da iyi iş gördü ha bu bölüm. Vallahi. Alır mıyız acaba? Oklamaya başlayalım. Bu sarıların olduğu yeri ben atamıyorum ya. Evet, birincisini vurduk. Hadi bir daha vuralım. Hadi bir daha. Bir daha hadi. Harika. Tek kaldı. Evet arkadaşlar, oyun bitmek üzere. Seni de alacağım. Oo, bu iyi kaçıyor. Oo. Hadi ikinci. İkinciyi vuralım. Hadi. Bir daha. Evet vurduk. Hadi. Çok güzel. Zaten o şimdi kaçmaya yönelecek. Kaçmaya yönelecek. Kaçmaya yönelecek. Vur onu. Vurdum be. Harika. Harika be. İki oyun üst üste. Evet arkadaşlar, şu an acayip şekilde bir kasma girdi. Ee, bir şey olmadı şükür. İki oyun kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce kırktı. Yani kırk bir kırk iki. Girer girmez iki oyun kazandık. Zaten çok fazla iyi bir Minecraft oyuncusu da olmasak da iyi bir oyun çıkardık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, böyle olsun. Bu video tek kişilik olsun. Bundan sonra gelecek videolarda şöyle söyleyeyim. Karton Adam'la birlikte Minecraft serisine Eggwars, Hunger Games gibi serilere devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.